Merhaba gençler, AutoCAD derslerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Polar Array. Polar Array, Ribbon menüde Array komutunun hemen altında üçüncü seçenek olarak karşımıza çıkıyor veya komut satırına arraypolar yazarak da bu komuta erişim sağlayabiliyoruz. Polar Array ne işe yarıyor? Bir dairesel yol etrafında bir objeyi çoğaltıp dizmemize olanak sağlayan bir komuttur. Bunun için öncelikle daha rahat bir şekilde görebilmek için ekranımıza bir daire çizelim. Yarıçapı 250 birim olsun. Bunun üzerine şöyle tam kuadrantının yukarısına olacak şekilde bir daire daha çizdim. Hatta şunların kuadrantlarını birleştirelim. Şimdi yapacağımız işlev şu. Bu daire etrafında şurada gördüğünüz kaynak objeyi dizmek, sıralamak istiyorum. Bunun için çocuklar önce objeyi seçip sonra buradan komuta giriş sağlarsanız bir daha obje seçmeyi size sormayacaktır. Mesela şöyle tıklıyorum. Bakınız doğrudan bana array'in, yani array yapacağım, çoğaltma yapacağımız veya dizeceğimiz merkez noktayı soruyor. Bakınız buradan doğrudan obje seçmeyi atladı. Hatta şöyle escape ile çıkayım. Şimdi önce komuta gireyim. Bakınız benden obje seçmemi istiyor. Obje seçiyorum. Enter'a basıyorum ve tekrar yine aynı yere geliyorum. Zaten bunları, bu tarz işlevleri ki hızlanmak amacıyla şöyle demiştik. Objeyi seçip buradaki modify komutlarına girerseniz biraz daha hızlı çizimler yapabildiğinizi söylemiştik. Evet, objemizi seçtik. Şimdi diyor ki bana hangi array nokta, yani array yapacağın bir merkez noktayı bana söyle. Yani biz diyelim ki şu dairenin etrafında bu objemizi dizeceğimize göre şuradaki dairenin merkezini artık biz ne seçelim çocuklar? Array'in center point olarak seçelim. Tıklıyorum ve bakınız kendine göre yine burada kendi default değerine göre bu nesneden çoğaltma yaparak bakınız şuradaki dairesel yol etrafında bu objelere benzer objeler kopyalayıp sıraladı. Daha önceden Rectangular Array'den aşina olduğumuz bir kısım açıldı aslında. Bakınız bir sekme açıldı. Sekmenin ismi yine Array Creation. İlk array işlemlerinde Her zaman bu sekme açılır. Sonra bu array işlemini bitirdikten sonra şuradaki close array ile kapattıktan sonra tekrar buraya dönemiyorsunuz çocuklar. Artık yeni bir sekme oluşuyor ama ismi array olarak oluyordu. Bunu rectangular array'den hatırlıyoruz. Şimdi bakınız yine array creation yine rectangular array'den bazı ortak değerler, bazı ortak simgeler barındırıyor. Ama tabii Polar Array'in kendine has bazı butonları da oluşmuş. Bakınız type dediğimiz şey Polar Array'ı kullandığım için burada bakınız Polar yazıyor. Hemen yan tarafında items yazıyor. Rectangular Array'de burada kolonlar ile alakalı bir kısım bulunmaktaydı. Rows, Levels, Associative ve Base Point çocuklar. Bunları zaten biz aynılarını Rectangular Array'de de karşımıza çıkmıştı. Polar Array'in bakın iki tane yeni butonu geldi. Rotate Items ve Direction diye iki tane yeni butonu geldi. Şimdi gelin bunları buradan başlayarak ne işe yaradığını konuşmaya başlayalım. Çocuklar, items dediği şey şuradaki bizim kaynak objeden dahil olmak üzere kaç tane obje olduğunu buradaki items'tan ayarlayabiliyoruz. Item sayısı 6. Bakınız 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane aynı kaynak obje dahil olmak üzere 6 tane kopya oluşturulduğunu ve bir daire etrafında sıralandığını görüyorum. Bunu bu şekilde bakınız şurada olduğu gibi 8'e çıkarıyorum. Ve ekranımda bir şey olmadı gibi oluyor ama bakın aslında şuradaki mavi okta bir değişim oldu. AutoCAD'de böyle bir tuhaflık olduğunu söylemiştim bakınız. Ekrana çalışma alanıma gelince mouse'um zaten buradaki etki hemen karşıma çıkıyor. Böyle bir AutoCAD'in tuhaflığı olduğunu Rectangular Array'de de söylemiştim. Çocuklar 8 tane item, yani şuradaki obje sayısını kendi objem, kaynak objem dahil olmak üzere 8'e çıkardım. 45 dediğimiz şey de çocuklar şudur. İki tane birbirine komşu obje arasındaki açı kaç derece? Peki buradaki açı nereden geliyor? Aslında sizin bu kaynak objeyi bir daire etrafında dizmenizden dolayı 360 derece döndüğünüzden dolayı 360 bölü 8'den 45 oradan geliyor. Tabi illaki bunu 360 derece yapmak zorunda değilsiniz. Şurada şöyle gösterelim. 270'e de bunu ne yapabilirsiniz çocuklar? Yani 8 tane item'ı 270'e de 270 derecenin etrafına da yayabilirsiniz. Şu anda yine bir şeyler oldu ama ekranımda gözükmüyor. Çalışma şeyinde gözükmüyor. Bakın ekrana gelmemle birlikte 270 derecede bunu sıraladığını görüyorum. Çocuklar şurada bakınız bir bazı oklar var. Bu oklardaki fonksiyonların aslında şuradaki fonksiyonlar olduğunu Rectangular Array'den görmüştük. Mesela bakınız şuradaki ok 39 derece, bakınız geliyorum. İki tane komşu item arasındaki şuradaki 39, yani between ile gösterilen açı. Şimdi bakın buradaki oktan da bunu ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle.
Kendinize göre mouse'unuzla istediğiniz bir mesafeye bunu ayarlayabilirsiniz. Bakın 39'dan 44 dereceye çıkardım. Şu tabii şuradaki açı da çocuklar tabii 8 tane 44 olunca açı da değişmek zorunda kaldı. Yine 360 yapalım mesela bunu. Şöyle gelin ayarladım. Hemen yan tarafında çocuklar rows var. Rows dediğimiz şey nedir? Onu söyleyelim şimdi. Rows çocuklar şu objeden şu yan tarafa doğru, yani yukarıya doğru, sağa doğru, sola doğru acaba çoğaltmak istiyor musunuz? Bununla alakalı bir ayar. Mesela şimdi hemen yapalım bunu. 3 yapıyorum. Bakınız yine ekranda bir şey olmadı ama mouse'umun ekrana gelmesiyle birlikte işte bakınız bu objeden bir sıra düşündüğünüz zaman böyle iki tane daha sıra, yani bakınız böyle 1, 2, 3 tane aynı sıradan oluşturuyorsunuz. Peki between neydi çocuklar? Aslında şunlar arasındaki mesafe. Buradan bakınız mouse'la ayarlayabildiğiniz gibi şuradan böyle bir sayı girerek de bakınız böyle ayarlayabiliyorsunuz. Peki en dıştaki ok ne işe yarıyor? Şuradaki row sayısını arttırmaya yarıyordu. Bakın şöyle mouse'unuzu tıklayarak şöyle uzatarak yeni row'lar, yeni rows'lar buraya ekleyebiliyorsunuz. Bu ilk ok iki tane sıra arasındaki mesafeyi, şurada çocuklar şuradaki row sayısını belirlemenize olanak sağlıyor. Şuradan 5 yapıp veya şuradan şöyle mouse'una tutup daha da azaltabiliyorsunuz veya arttırabiliyorsunuz. Levels dediğimiz çocuklar iki boyutlu çizimde pek işimize yaramıyordu. 3 boyutlu çizimde Z yönünde çoğaltmamıza yarayan bir işlem yapıyordu. Ben bunu Rectangular Array'de gösterdiğim için burada bir daha göstermeyeceğim. Çocuklar bu arada geçen dersimizde Associative'i kapatmıştık ve hala kapalı bakınız görüldüğü gibi. Hatta şuradan bakın göstereyim size. Bakınız no yazıyor. Yani bu Associative'in aslında kapatmamak gerektiğini konuşmuştuk geçen dersimizde. Bunu yine yes yapabilirsiniz buradan tıklayarak veya Y enter diyerek veya şuradaki bakınız göstereyim şimdi. Tıklıyorum. Bakın şuradaki butonun aktif olduğunu göreceksiniz. Yes'e basıyorum. Bakınız buton açıldı. Peki bu Associative ne işe yarıyor? Şimdi çocuklar buradaki işleminiz bittiği zaman, çıktığımız zaman bir daha geri döndüğünüzde buradaki objeleri tekrar değiştirilebilir hale de bırakmaya yarayan bir komuttu bu veya bir ayardı bu. Bunu eğer böyle bırakmazsanız, yani bunu bu şekilde ışığını söndürürseniz bu sefer çocuklar bunlar aynen explode'la patlatılmış ve hepsi ayrı birer yuvarlak haline dönmüş hale geliyordu. Geçen dersimizde Rectangular Array'da bununla alakalı bazı cümleler söylemiştim. Ama tabii bunu aç böyle şekilde açık bırakmaz bizim için daha uygun. Base point çocuklar bakın şuradaki ilk kaynak objenizin merkez noktasından başlamış. Bunu değiştirebilirsiniz. Mesela quadrant'a çekebilirsiniz veya şöyle basarak bir daha merkeze alabilirsiniz. Çocuklar rotate items. Çocuklar şurada tabii rotate items burada pek bir gösterim yapılamayacak ama biraz sonra geleceğim tekrar buna. Önce şu direction'ı bir söyleyelim. Direction çocuklar yönle alakalı. Bakın şuradaki ilk ok Yani şunu hatta şöyle bir yapayım. Şimdi çocuklar şuradaki bakın ok saat yönünün tersine bir ok olduğunu görüyorsunuz. Yani şuradaki 360, hatta şunu 270 yapayım şöyle. Şöyle. Bakın bu dizimi, buradaki sıralamayı nasıl yapmış çocuklar? Saat yönünün tersine. Bunu şu şekilde buradan değiştirebilirsiniz. Bakın şöyle. Saat yönüne de dizmesini sağlayabilirsiniz. İşte bu ayarı Direction'dan gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi burada Close'da kapatayım. Şöyle. Şimdi şöyle buraya bir üçgen eklemek istiyorum. Evet. Şimdi bu üçgeni taşıyalım. Şimdi çocuklar orada atladığım bir tane ayar vardı. Onun ne işe yaradığını söyleyeceğim şimdi. Hatta şunun rengini de değiştireyim ki ayarı daha rahat bir şekilde görelim. Şimdi çocuklar şunu objeyi seçtim. Bu sefer komut yazarak giriş sağlıyorum. ArrayPolar diyorum. Merkez noktamı seçiyorum. Ve bakınız görüldüğü gibi bu üçgeni çocuklar bir daire etrafındaki merkezini az önce seçmiştim. Bu daire etrafında döndürüp sıralayan bir komuttu demiştim Polar Array'e. Bakın şimdi burada Direction'ı göstermiştim az önce. Rotate item'ı atlamıştım. Şimdi bakın Rotate Items'ı kapatıyorum. Rotate Items ne işe yarıyormuş demek ki? Bakın şimdi bu dairesel şey etrafında, bir yol etrafında şuradaki kaynak objeyi çoğaltıp sıralayacağına göre, dizeceğine göre diyor ki sana ben diyor bu objeyi şuradaki daire etrafındaki yola uydurayım mı yoksa senin şurada gördüğün üçgenin tipi veya biçimi bütün tabi sıralamaya devam ediyor ama burada hemen hemen aynı kalsın. Yani ne demek bu? Bakın sivri ucu yukarı bakıyor. Yatay kısmı tabanı yatayda kalıyor. Bakınız hepsi aynı birbirine benziyor. Eğer siz bu yola buradaki objenizi de yola uydurmak istiyorsanız işte Rotate Items'ı aktif hale getirirseniz bakınız üçgeniniz de evet kaynak objeden çoğaltılan diğer üçgenler de çocuklar bakınız yolun kendisine teğet olacak şekilde sıralanabiliyor. Şimdi bakın biraz daha abartalım bunu. 12 yapalım. Bakınız demek ki burada Polar Array çok sıklıkla kullandığımız şeyler aslında buradaki gibi aslında bizim çarklarımız veya şöyle tırtıllı şekillerimizde çok sıklıkla kullandığımız bir komut olduğunu zaten görüyorsunuz. Mesela şöyle biraz daha abartalım bunu. 15 yapayım. Bakınız bir şey etrafında bir güneşin haleleri gibi bunu ne yapabilirsiniz çocuklar? Bir objeyi sıralayınca değişik biçimler elde edebiliyoruz.
Burada anlattığım her şey çocuklar, bakınız altta da associative, bakınız burada base point, items, bakınız burada angle between, yani şuradaki arasındaki açı, fill angle, yani şuradaki toplam kaç derece etrafında, kaç derece mesela araç arasındaki iki tane komşu item arasındaki açıyla birlikte kaç tane obje çizeceğim. Buradan bakın rows, bakın şuradaki levels burada yine. Rotate items, bakınız buradaki ayar ve exit ile birlikte buradaki komutun bütün alt fonksiyonları aslında şuradaki üst fonksiyonlarından geldiğini, aslında rectangular array'da da böyle şekiller bu şekilde olduğunu konuşmuştuk. Close array ile kapatayım şimdi. Şimdi bakalım. Şimdi rectangular array'den aşina olduğumuz. Evet, bir array ile bir çizim yaptık ve yeni, şöyle escape'e çıkayım. Array ile çizdiğimiz bir şekle bastığımız zaman bakınız array creation değil artık. Array diye yeni bir sekme oluşuyor. Bakınız items, rows, levels. Array creation ile aynı olarak geldi. Type kısmı da aynı geldi. Base point, rotate items, direction. Bunlar zaten çocuklar şu base point ile birlikte şu üçü de deminki array creation içinde vardı. Edit source, replace items, reset array. Çocuklar bunların aynılarını rectangular array'de de görmüştük. Edit resource'a bakalım. Bu ne yapıyor çocuklar? Bizim kaynak objemizi değiştirmemize olanak sağlayan bir komuttu. Diyelim ki şunu seçiyorum ve bana diyor ki associative ile bunlar birbirine bağlı. Kaynak objede bir değişiklik yapmak istiyor musun? Tamam diyorum. Şimdi bakın kaynak objeyi, hatta şöyle kaynak objeye bir tane daire eklemekle birlikte işte buradaki değişiklik, yani array'deki, yani kaynak objedeki değişimi diğerlerinde bakın otomatik olarak associative özelliğinden dolayı aktarıldığını görüyorum. Yani kaynak objede bir değişim yapabiliyorum. Tabii şu anda bana ne gerekiyor çocuklar? Bakınız şurada edit array diye bir şey açılıyordu. Save changes, discard changes. Bunu zaten rectangular array'den de hatırlıyorsunuz. Bu değişikliği biz tutalım mı, yani kaydedelim mi, yoksa vaz mı geçeceksiniz? Ben mesela save edeyim. Bakınız kaynak objedeki bir değişim, bir daire eklenmesi diğerlerine de ne oldu çocuklar? Aktarılmış oldu. Yine bakınız yine seçiyorum. Daha önceden array ile çoğalttığım, polar array ile çoğalttığım nesneleri. Şimdi bakınız burada replace item kaldı. Replace item'ı da hatırlıyorsunuz rectangular array'den. Buradaki objelerin yerine farklı bir obje atamak istiyorsanız, yani şuradaki daire ve içindeki üçgenden farklı bir objeyi buraya getirip bu şekilde polar array ile çoğaltmak istiyorsanız yine replace item'ı kullanabilirsiniz. Reset array'de bunları resetleyecektir. Close array ile buradaki polar array komutunu da bitirmiş olayım.